Hocam ilk önce tebrikler. Güzel bir galibiyetle kapattık. Şöyle söyleyeyim, 5 sezondur katılmıyorduk Gelişim Ligi'ne. Neler düşünüyorsunuz? İlk maç, ilk heyecan sizin için. Evet hocam, size kısa bir maç değerlendirmesini alalım.
Benim hayatımda Gölcükspor'un yeri çok farklı. 5 yıldır da bu liglerde yoktuk. Nasip benimle beraber katılmak oldu. Ben de ani bir kararla 20 gün önce göreve geldim. Buradan maça gelince de U19 takımımız bizim A takımımızın altındaki en büyük yaş grubu. Buradan biz A takımı oyuncular kazandırmak istiyoruz. Bizim için galibiyetten daha önemlisi oyuncu gelişimine katkıda bulunmak. A takımında 4 tane oyuncumuz olmasına rağmen yeni oyuncuları görmek için bunların ikisinden yararlanmadık. Hatta ilk 11'de bile başlatmadık. Amacımız Gölcükspor'umuza yeniden yeni değerler kazandırmak. Tabii biz A takımdaki oyunculardan yararlanmayacağız demiyoruz. Tabii ki yararlanacağız ama elimizdeki yeni değerleri de vitrine çıkarmak istedik. İlk maçlar zordur. Kısa bir çalışma süremiz oldu. Bunu da en iyi şekilde değerlendirip lige galibiyetle başlamak. Sevgili başkanımıza, yönetimimize ve kulübümüze galibiyet hediye ederek başlamak bizi mutlu etti. Çocukları tebrik ediyorum. Teknik direktörümüz Ahmet Hoca'yı da tebrik ediyorum. İnşallah bunun devamında gelişerek devam edeceğiz. Getireceğiz.
Var mı?
Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.